Bu ses ne ya? Öyle öyle.
Allah!
Şakir?
Nazif?
Ferdi?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Nasılsınız? Ne işiniz var lan sizin burada?
Hiç. Şakir arkadaşın kakası geldi de.
Ulan arkadaş siz ne adamsınız ya?
Ulan hadi İstanbul'a geliyorsunuz. Koyunu niye alıyorsunuz?
Vallahi ben almadım.
Ya kim aldı?
Nazif aldı.
Nazif?
Ulan oğlum niye böyle söylüyorsunuz? Hep beraber koyunları satarız, parasını da taşırız demedik mi?
Ya tamam aranızda çekişmeyin ya. Sizin yüzünüzden bütün İstanbul aramızda hır çıktı zaten.
Ulan üç konuşacak koyun satmak için ta köyden kalkıp İstanbul'a geldik. Her şey boşa gitti sayenizde. Hiç utanıyorsunuz.
Hayır bir de koca İstanbul'da çoban arıyoruz. Meğer bizim Osman Hanım teyzenin söylediği çoban köyün hain çobanıymış. Öyle değil Şakir Efendi.
Tamam neyse neyse çok üstüne gitme. Olmuş ölmüşe çare yok. Koyun da gitti zaten.
Nazif, bu çoban şerefsiz size bir şey yaptı mı?
Yo, o bize bir şey yapmadı. Fakat biz ona bir şey yaptık.
Ne yaptınız?
Parasını aldı.
Ne parasını?
Koyun parasını.
Ney? Koyun parasını?
Kaç parasını?
Vallahi, vallahi bu kadar parasını aldık.
200, 300, 400, 5, 400. Ulan sizin ağzınızı yerim ulan! Cik, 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 cik mercan, cik mercan, cik, cik mercan, cik mercan. Ben dedim ah sen de can, cik, cik mercan, cik mercan. Mektubu yazdım kız idi, kalemim gümüş idi. Eğer mektubu yazmazsam elim ayağım üşüdü. Cik, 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 cik mercan, cik mercan.
Ay gözün sevdiğim, nasıl belli ediyor kendini ya?
Ya arkadaş, insanın kendi köyü gibisi yok ya. Çocuklar kalkın kalkın geldik. Cemal abi.
Maşallah dedenizi kaybettik Medeni. Kaybettik maşallah dedeni.
Ya görüyorsun değil mi Medeni? Hepimizin sonu burası ya. Nereye bakıyorsun oğlum? Burası diyorum, burası. Medeni. Ne? Nenemizin adı niye orada yazıyor Medeni? Niye orada yazıyor Medeni?
Benim güzel evlatlarım Sabri, Medeni. Eğer bu mektubu okuyorsanız benim fani dünyadaki zamanım dolmuş demektir. Biliyorsunuz, ben size öz olmadım. Siz de bana öz doğmadınız. Fakat dün gibi hatırımda, ikinizi birden kucağıma aldığım o ilk gün, o küçük elleriniz, ürkek bakışlarınız, korkularınız, ne çabuk büyüdünüz.
Ben sizin hep doğru insanlar olmanızı istedim. Öyle de oldunuz. Ama o Sabri'nin ağzı fena küfre alışmış. Kulağıma gelmedi değil.
Kim benim ağzım küfre alışmış? Sen de ediyorsun, sen etmiyorsun.
Sanki ben diyorum, ne diyor?
Başka ne diyorum ben?
Bakın çocuklar, size daha önce İstanbul'dan köye neden geldiğimi anlatmıştım. İnsanların bana nasıl sahte geldiğinden bahsetmiştim. Çıkar ilişkilerinin beni nasıl daralttığından. Fakat zaman içinde anladım ki ben kaçmışım. Sevemediklerimden kaçmışım. Anlamaya çalışmamışım. Sevmeye çabalamamışım. Şimdi sizden son dileğim şudur. İstanbul'a gidin. Benim sevemediklerimi siz sevin. Yaşayın. Görün. Anlayın. Ama sakın kaçmayın. Sakın. Benim güzel gözlü evlatlarım. Kaderiniz iyi olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Vallahi Sabri, ben bu sefer her şey farklı olsun istiyorum kardeşim.
Tabii canım ya. O neydi oğlum öyle bütün İstanbul'un anasını ağlattık.